Bu videodakiler bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bu uzun vade listemizin tek tek analizidir. Eğer analiz etmemizi istediğiniz bir coin varsa arkadaşlar bunu bize iletin. ArWinAlgo Instagram hesabımızdan bizlere mesaj yoluyla analiz etmemizi istediğiniz coinleri iletebilirsiniz. İyi günler, bol kazançlar. Videoya geçebiliriz.
Şimdi arkadaşlar diğerine geçelim. Şimdi ATA var arkadaşlar. Ata'yı biz biraz erken sattık. Yani şu an ATA hiç elimizde yok. Ata'yı tekrar da elimize almadık. Maliyetimiz dokuz yüz yirmi beşmiş arkadaşlar. Biz Ata'yı şu bölgede sattık arkadaşlar. on yedi on sekiz bölgesinde. Maliyetimiz neydi bir daha bakayım. dokuz yüz yirmi beş. Yani şu bölge yüzde doksan dörtlük bir, yani yüzde doksan, yüzde yüz kar marjında arkadaşlar biz Ata'yı sattık. Ata'yı tekrar eklemedik. Ata'ya tekrar takip almadık arkadaşlar. ATA bizim için yeterli. Bakın burada da dediğimiz gibi Ata'yı sattık, bitti dedik arkadaşlar.